Merhaba, ben Mesut Çevik. Bu videoda yayıncı aksesuarlarıyla tanıdığımız Elgato'nun yine yayıncıları düşünerek geliştirmiş olduğu R G B led şeritlerini inceleyeceğiz. R G B led şeritler çok uzun bir zamandır piyasada varlar. Neslini yayıncılar özel yapmış diyebilirsiniz Elgato için ama aslında yayıncıların bir R G B led şeritle arayabileceği üç tane unsur var. Elgato da bunlara odaklanmış. Bunlardan bir tanesi kolay kontrol edilebilmesi ki bakın ben R G B led aydınlatmayı televizyonun arkasına koydum ve şu anda iPhone'la kontrol ediyorum. Evet, WiFi üstünden ağınıza bağlanıyor. Cep telefonunuz ve bilgisayarınız üstünden bu led şeritleri kontrol edebiliyorsunuz. Bu birinci unsur. İkinci unsur ne? Güçleri. Bu led şeritler iki bin lümene kadar ışık verebiliyorlar. iki bin lümen güçle de şu anda piyasadan alabileceğiniz Philips Hue aydınlatmalarla kıyasladığımızda Elgato'nun belirttiğine göre yüzde yirmi daha güçlü ışıktan bahsediyoruz. Aynı zamanda nedir bu? Bakın bir video çekiyorum ve benim için ne önemli? Işıkların kırpışmaması. Elgato bu ışıkların kırpışmaması için de elinden geleni yapmış. Hangi shutter hızında çalışırsanız çalışın, yani altmış F P S, otuz F P S ya da yirmi beş F P S, L E D'lerin kırpıştığını görmeden dilediğiniz güçte kullanabiliyorsunuz. Bu konu üstünde özellikle durmuşlar. Diyorlar ki piyasadaki L E D'lerde kontrol üniteleri L E D'leri çok yavaş açıp kapadığı için kameralar bunu yakalayabiliyor. Bizim L E D'lerimiz de yakalayamıyor. Kutu içeriğine baktığımızda oldukça basit bir kutu içeriği var. L E D şeritlerimiz çıkıyor. L E D şeritlerimiz üzerleri plastik bir muhafazayla kaplı bir şekilde geliyorlar. Böylece sıvı temasından olabildiğince korunmaları çalışılmış. Elle de devrelere dokunamıyorsunuz. Aynı zamanda bir kontrol kartımız var. Kontrol kutusu da diyebiliriz buna. Bu kutu U S B'den falan bağlanmıyor. Sadece gücünü veriyorsunuz ve L E D şeritlere bağlıyorsunuz. Daha sonrasında kurulumu cep telefonunuz üstünden yapmanız gerekiyor. Cep telefonunuzdan cihaza bağlandığınız anda eğer Elgato'nun kontrol yazılımını da kurduysanız her şey tamamlanmış oluyor. WiFi ayarlarınız yapılıyor ve cihazı kullanmaya başlayabiliyorsunuz. iki metre uzunluğunda bir L E D şeritten bahsediyoruz. Üstündeki sıvı temasına karşı korumalı muhafazasıyla da oldukça iyi iş çıkartılmış. Sadece cep telefonunuz değil, bilgisayarınız ve Elgato'nun Stream Deck ünitesi üstünden de yine bu cihazın kontrollerini sağlayabiliyorsunuz. Açık söylemek gerekirse ben televizyonun arka tarafında bir ambiyans ışığına çok fazla ihtiyaç duyuyordum. Çünkü çekim yaparken eğer arka taraf karanlık kalırsa duvar çok siyah kalıyor. Ama arka tarafı böyle bir şekilde aydınlatmayı başarabilirsem hem televizyon ön plana geliyor hem de duvarın rengine tam olarak hakim olabiliyorsunuz. Bu ışık seti benim beğenimi kazandı. on altı milyon renge kadar farklı ışık verebiliyorsunuz. Bunların hepsini yazılım üstünden ayarlayabiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde bunları yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken yazılımı açmak ve o sırada elinizi renkler üstünde dolaştırmak. Hepsi bu. Gücünü ayarlıyorsunuz, favorilerinizi ayarlıyorsunuz ve led ışık dilediğiniz renkte ışık saçmaya devam ediyor. Eğer bir yayıncıysanız profesyonel anlamda güçlü, istediğiniz rengi tam olarak verebilen ve kırpışmayan ledler arıyorsanız Elgato artık sizin için bir tane çıkartmış durumda. Hızlıca kurulumunu yapıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu videoda hızlıca kurduğum, hemen kullanmaya başladığım Elgato'nun led şeritlerini sizlere anlatmak istedim. Sorularınız varsa yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Benim beğenimi kazanan bir ürün oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.